Değerli dostlarım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti hükümetleri olarak Konya'mıza seksen milyar lira değerinde kamu yatırımı kazandırdık. sekiz bin dokuz yüz elli iki yeni derslik inşa ettik. dört yeni üniversite açtık. yirmi sekiz bin yüz otuz yedi kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binalarını açtık. Stadyum dahil yüz on üç spor tesisini inşa ettik. yirmi sekiz bin yüz seksen bir konut projesini hayata geçirdik. on altı Millet Bahçesi projesinden altısını tamamladık. dördünü tamamlamak üzereyiz. Bölünmüş yol uzunluğunu bin iki yüz altmış beş kilometreye çıkardık. Eğitse Hadimi Viyadüğünü açtık. Konya'mızı hızlı trenin merkezi haline getirdik. üç bin iki yüz seksen yataklı otuz dört hastane dahil yüz sekiz sağlık tesisi yaptık. Mavi Tünel projesiyle topraklarımızı suya kavuşturduk. yirmi dört baraj, otuz bir gölet ve altı yeraltı depolaması inşa ettik. Yaklaşık bir milyon dekar araziyi sulamaya açtık. Devam eden on yedi tesiste sekiz yüz bin dekar araziyi sulayacağız. yüz kırk milyon fidanı toprakla buluşturduk. Aselsan Silah Sistemleri Fabrikası'nı açtık. üç yeni organize sanayi bölgesi, üç endüstri bölgesi, iki teknokent, yirmi iki araştırma ve geliştirme merkezi, bir tasarım merkezi kurduk. Bu kadim şehir için, Konya'mız için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.